Ya anlamıyorsan bak bak.
İsmail abi bunu seksen lira hayırlı olsun.
Ya anlamıyorsun.
İsmail alacağım onu.
Ya bak.
İsmail alacağım onu.
Besici Bayburtlu, alıcı ise Trabzonlu olunca ortaya bu gülümseten görüntüler çıktı.
Abi seksen lira.
Olmaz.
İsmail aha seksen lira İsmail.
Olmaz. Olmaz baba. Olmaz.
Kurban Bayramına sayılı günler kala pazarlarda hareketlendi. Burası da Trabzon'da bir kurban pazarı. Sıkı pazarlıklar yapılıyor.
Lan zarar et ya.
seksen beşe de verse beşine. Ya etmiyorum ya.
Ya benim için zarar et. Benim için seksen lira.
Olmuyor. Baba. Ya yok.
seksen lira. seksen lira. İsmail seksen lira.
Ya bunlara bir şey değil ya vallahi.
Onlardan biri de pazara kurban almaya gelen Trabzonlu Rahman Durmuş ile Bayburtlu besici İsmail Balık arasında yaşandı.
İsmail Bismillahirrahmanirrahim seksen lira.
Ama günah. Baba baba ben o kadar.
Kıracak mısın beni? Ya beni kıracağım.
Ben seni kırmam da baba.
O zaman ya kıracağım.
Bak bak baba.
İsmail. İs İsmail.
Az anlam.
Ha bunu bana kıracak mısın? Ha bu seksen lira.
Abi kırma bir şey değil de.
İsmail laf etme daha.
Baba.
Besici sattığı dana için seksen beş bin T L istedi ancak alıcı Rahman Durmuş seksen bin T L'de ısrar edince ortaya bu kıran kırana geçen pazarlık görüntüleri çıktı.
Az anlam. Ya kolumu kırdın ya kurban olum.
İsmail kıracak mısın beni?
Et, etmeyin.
İsmail, İsmail. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Baba onu hiç, hiçbir yerden alamazsın.
Ya Allah Allah. İsmail.
Allah alamıyor.
seksen iki buçuk dedik ha buraya İsmail.
Ya bak doksan dedim bir şey kıracağım ona bak.
Yok dedim sana. İsmail.
Bak ama et.
İsmail abi seksen. İsmail.
Kolumu
İsmail. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba.
seksen.
Bak bak inan ki zarar et.
seksen lira.
Ya onu seksen beşe de versen bir şey kazanmıyor. Senin namağın gelmiş oluyor buraya ya.
İsmail. İsmail. İsmail.
Ya anlamıyorsan bak bak.
İsmail abi bunu seksen lira hayırlı olsun.
Ya anlamıyorsun.
İsmail alacağım onu.
Ya bak.
İsmail alacağım onu.
Bayburtlu ve Trabzonlu arasındaki bu diyaloglar herkesi gülümsetirken pazarlığın galibi alıcı Rahman Durmuş oldu.
İsmail'im biraz önce bu pazarlığı bitiremedik. Doğru mu?
Doğru.
Ne dedim sana? Bu benim nasibimdi.
Doğrudur.
Allah hayırlı eylesin.
Hayırlı olsun.
Allah hayırlı eylesin.
Rahman Durmuş hayırlı olsun.
Allah hayırlı eylesin. Evet, aldığımız mal. Bu hayvan Allah'ın izniyle dişim var ki yani.
Lan şunun gerdanına bak ulan sen hele tükeyi nerede alacaksın seksen lira ya? Sen manyak mısın lan?
Gel.
Şuna bak, yüz çektiğine bakma ne şuna bak.
Gel buraya. Gel, gel buraya.